Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere atıştırmalık bir tarifle geldim arkadaşlar. Tarifimiz için evdeki malzemelerimizden bir atıştırmalık yapacağız. Bunun için benim evde bir kase kadar e, hurmalarım vardı. Onun çekirdeklerini çıkardım ve bu şekilde hazırladım. Ve hemen fırın kağıdı sermiş olduğum kabımın içerisine hurmalarımı sırayla diziyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hurmalarımı dizmeye başladım ve bu şekilde sıkı bir şekilde tamamını dizeceğim. Hurmalarımın tamamını bu şekilde dizdim ve sonrasında yine fırın kağıdımın yarısını kesmemiştim. Onu üzerine koydum ve bir bardak yardımıyla bastıraraktan bu şekilde biraz ezilmesini ve birbirine yapışmasını sağlıyorum. Hurmalarınız ne kadar yumuşak olursa o kadar daha iyi sonuç alırsınız ve birbirine yapışmasını sağlarsınız ve üzerine koyacağınız malzemeler de alt kısımdan çıkmayacaktır. Birbirine yapışmış ve ezildiğinden emin olduktan sonra kağıdınızı kaldırabilir ve fazla olan kısımları bu şekilde kesebilir ve tekrardan üzerine koyabilirsiniz. Elinizde de bastırdığınızda zaten o yapışacaktır. Ve hemen sonrasında evde bulunan bir çay bardağı kadar fındığımı ilave ediyorum. Ve yine evimde bulunmuş olan, yani artı bir çaba sarf etmedim. Evimdeki hangi malzeme varsa onu kullanıyorum arkadaşlar. Tuzlu fıstığım vardı. Yarım çay bardağı kadar da onu ilave ediyorum. Evet, az malzeme ile çok lezzetli ve bir o kadar da enerjisi yüksek bir atıştırmalık tarifi arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evinizde hangi malzemeniz varsa onunla yapabilirsiniz. İsterseniz fındık yerine ceviz, fıstık yerine farklı bir malzeme hangisi varsa elinizde onu kullanabilir ve bu atıştırmalığı hazırlayabilirsiniz. Evet, fındık ve fıstığımı koyduktan sonra bir çay bardağı kadar da tahinimi ilave ediyorum ve her tarafına gelecek şekilde üzerine döküyorum.
Evet, şu ana kadar dört malzeme kullandım ve beş malzemeyle bu tarifimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Hemen daha önceden eritmiş olduğum seksen gram kadar çikolatamı da hemen üzerine ilave ediyorum. Ve tarifimiz hazırlanmış olacak arkadaşlar ve buzdolabında dinlenmeye alacağım. Çok uzun süre buzdolabında kalmasına gerek yok. Hafif donması yeterli. Çayınızı koyduğunuzda bu tarifi hazırlayabilirsiniz ve çayınızın, kahvenizin yanında rahatça tüketebileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Evet, ben tarifi on dakika kadar derin dondurucuda beklettim ve sonra bir on dakika kadar da normal buzdolabımın içerisinde beklettim ve sonuç bu arkadaşlar. Hemen tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok çok lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.